Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yum Yum oynayacağız. Biliyorum kamerada yüzüm gözükmüyor, yani gözükmüyor derken size bakamıyorum çünkü kamerayı karanlık, şu an bir şey gözükmüyor. Baba oynuyoruz. Ba Bundan özür diliyorum. Hep başlıyoruz. <laughs>
Bakalım hangimiz daha iyi oynayacak, olur mu kızım?
Olur. Babam iddiasına giriyor. Ben iyi oynayacağım arkadaşlar. Bu arada ben bu bölümü geçeceğim ya.
Evet.
Geçersem diğer bölüm, bölümü de oynuyorum. Yanana kadar oynayabilirim.
Tamam.
Tamam mı? Arkadaşlar. Ay, görüyor musunuz? Bana gelen bölümü. Çok şanslıyım artık. Baba nereye? <laughs> Hemen kazandığımı gördü.
Buradayım, buradayım.
Korkudan kaçıyor.
Bakayım kim yenecek.
Arkadaşlar. Biraz. Ay, siz bana bakmayın. Ekrana bakın. Çok güzel. Baba. Gidiyoruz. Hazırım. Havada biz.
Bana sıra gelmeyecek herhalde.
Arkadaşlar ben bu oyunu çok oynadığım için bir durun. Oynadığım için, babam hiç oynamadığı için maalesef. Aa! Bab- şey yapayım derken size kaybediyordum. Böyle bir şey var mı ya? Benim için var galiba. Ay habire parmağım ekrana geliyordu.
<laughs> Sıra bende.
Ouch. Babam da.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Yimi Yum oyununu başlayacağız.
Bir dakika.
Ana parmağımız buraya giriyor. Neyse başlıyorum.
<laughs> Baba. <laughs>
Çakıl bilmiyor tabii, ben gizlice geceleri bu oyunu oynadığım için.
Çoktur çoktur. Geceleri gizlice oynuyormuş. Gecelerin <laughs> gizlice oynayanı burada arkadaşlar. Burada.
Ama ben bilmiyordum ya. Tahtanın üzerinden geçerken takla atıyor.
Evet. Babam bilmiyormuş.
Bana tahtası.
Baba birinci bölümü oynayıp mı geç? Bir tane bölümü geçtin yani.
<laughs>
E, geceleri oynadığına göre bu, bu takla attığını bilmen lazım.
Şeyi fark ettin mi? O yeşil yaratığın yanında birisi daha var.
Yeşil yaratık yok bu arka oyunda arkadaşlar.
Şey yeşil nerede? Renk körü gibi ya. Mor.
Mu.
Morun yanındakini gördün mü sen?
Baba o onun peluş oyuncağı.
Henüz önce.
Arkadaşlar şu hani motosikletin üstündeki şu yum yumu görüyorsunuz değil mi?
Oo yan yan.
Babam o yum yuma yaratık diyor resmen. Yum yum görüyorsunuz değil mi? O mavi yanındaki şey onun peluş oyuncağı. Gel canlı değil.
<laughs> Sıra Erol Taş'ta. Evet arkadaşlar. Bu oyunu nasıl oynayacağınızı size öğreteceğim.
A- arkadaşlar a- Arkadaşlar galiba biz bir sadece bir iki bölüm oynaya öğretmeyecekmiş.
Düz yol çıkamadım ya.
Düz yol çıkamamış.
Bu arada benim B sınıfı motosiklet ehliyetim var.
Arkadaşlar inanmayın. B sınıfıymış. Nerede bu B sınıfı? elli yetmiş.
Bu arada B sınıfı işte
Arkadaşlar yıldızı kaçırdığım için başa dönüyor. Bak.
B ne ya? B değilmiş ya, A iki motosiklet ehliyeti. Göstermeyeceğim burada kişisel bilgilerimi. B arabaymış. A iki var bir de bende. Bak A iki ehliyetim var.
Arkadaşlar. Hı hı.
Motosiklet kullanabiliyorum.
Arkadaşlar numarasını söyle.
Hatta şu T C'mi kapatıp gördün mü?
Babam yüzünden.
Yo yo bende. Arkadaşlar tabii bunlar hep ısınma turlarıydı. Şimdi gerçekten nasıl oynanacağını size göstereceğim.
Yani göreceğiz.
Çakıl bile şaşıracak. Baba sen neymişsin? Sende ne cevherler?
Ben asla şaşırmam.
Eee, yine aynı yerde.
Babam bir yer bile geçemedi.
Orada ben panik yapıyorum. Çok gaza basıyorum.
Aa, panik yapıyormuş. Gaza basıyor. Aa, gaza basıyormuş babiş.
Ama Çakıl bırakıyor gazı orada.
Çünkü çok dik baba. Yani benim suçum mu? Sen yapmıyorsun. Gaza habre basıyorsun. Ön kalktı. Ay dur. Biraz daha arkadan gelmem lazım. Tamam. Sakin oluyoruz arkadaşlar bu saatten sonra. Çünkü burada Çakıl oynuyor. Çakıl Aydınoğlu oynuyor. Kızım.
Arkadaşlar düz yolda takla attı.
Arkadaşlar kendi kendine.
Evet arkadaşlar şimdi sıra bende. Şu tuşlar ne işe yaradığını da bilmiyorum ya.
Baba eğer o o tarafa doğru giderse buna basacağım, bu tarafa doğru olacak.
Hii. Ya ben bu sadece şu bayırı çıkamıyorum ya artık.
Baba bak, bak sana bir şey öğreteceğim.
Ha.
Hani şu böyle oluyor ya.
Evet.
O buna basıyorum böyle olması için.
Düzeliyor mu o zaman?
Evet bak mesela bak.
Bak düzeldi.
Ha.
Bak mesela.
Ben onu bilmiyormuşum ya.
Bak buna basarak çıkarsan hiçbir şey olmuyor. Anladın mı? Ona basarak çık. Arkadaşlar bakın taktiklerimle yapacak ve kazanacak. Benim taktiklerimle. Benim taktiklerimle yapacak.
Ya arkadaş zaten dört tane tuş var bu oyunda. Onu bile çözemedim.
Ama ilk tanesine basmaya gerek yok. Ay, süperim.
Süper değilsin. üç, iki yıldız verdim.
Çünkü üçüncü yıldızı alamadım arkadaşlar. Yıldızlar önemli değil. Ben sizin için almaya çalışıyorum yıldızları. Ay.
<laughs>
Vallahi bak burada babamı gelin böyle kafa göz dalarım.
Hey. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bakın şimdi nasıl oynanıyormuş bu oyun. Iı, ıı, ıı, ıı.
Arkadaşlar babam. Sıra bende.
Ne saçmaymış ya.
Sıra bende. Saçma değil arkadaşlar. Yapamadığı için söylüyor. Yapamadığı için.
<laughs> Sıra bende.
<laughs> Altın ya.
Şimdi arkadaşlar. Ben çözeceğim bu oyunu ya.
Arkadaşlar çözeceğim.
Aa, aa. Bir kere daha oynasam olur mu?
Tamam şans verdim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim çünkü yanacağını biliyorum. Ondan verdim.
Ben şu tuşları çözemedim ya. Bir tur bitirebilsem var ya. Dua edeceğim.
Dua edecekmiş. Aa, bak zor yere gel. Bak baba, güzel yer burası.
O ne ya? O ne ya?
<laughs> O ne ya?
O ne saçma bir şey çıktı ya.
Aa, bu ne ya?
Allah'ım. Söyleseydin bana onlar engel diye ya.
Hmm, bana ne ha söyleyeyim, bir de sen kazansaydın. Hayır, bu sefer olmayacak o. Ee,
Ben de.
hayır, ben sana bir kere şans verdim baba.
Tamam ben de sana veriyorum.
Yapacağım bu sefer.
Şimdi yenecek zaten arkadaşlar.
Hayır, yanmayacağım, görürsün.
Öyle kolay bir oyun değil bu.
Yıldızı da sizin için alacağım.
Yıldız alayım derken ölecek arkadaşlar, izleyin.
Ölmeyeceğim.
Bak şimdi gidiyor.
Gidiyorum.
Gördünüz mü? Ölmedi. Aha.
Ölmem ben. O yıldız şu anda sizin için alıyorum. Bakın.
Bakın şimdi nasıl ölüyor. İzleyin. An.
Ve ölmüyordu.
Cumburlop. Allah
Allah Allah.
Çok ilginç.
Çok ilginç. Babamdan değişik şeyler duyuyor.
Evet arkadaşlar geliyor. Yolun sonu gözüküyor.
Büyük ağam geliyor.
Yolun sonu gözüküyor. İnanmıyorum. Askıda kaldım.
Kalmam ben.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar üçüncü round bu kadar zor olamaz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar üçüncü round bu kadar zor olamaz. Sana ne olsun?
Yok yok bir şey yok. Bir şey yok. Lan.
Arkadaşlar ağaç sesini duyduğum anda gelirim babama. Durun şuradan şey yiyeyim.
Lan ya. Düz yolda ölüyoruz ya.
Baba al kabukları sana. Aa, ağlama İpek. İpek'le de videolar çekeceğiz arkadaşlar.
Ham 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 ham.
Büyüsün İpek, ona da video. Oo, nasıl sıyırdım ama gördün mü?
Aa, bu adamın aynısından bizde var la.
<laughs> Hangi adam var?
Aha. <laughs>
<laughs>
Yandı.
Bir dakika.
Sıra bende. Şanslı tılsımımı geri gel. Aa. Hayır saylamıyorum.
Ay dedi sen yapmıştın.
Hayır ben önümü görmedim. Gö- önümü görmedim. Mızıcı çıkartırım. Az daha gidiyordum yine. Ya ben bunu oynuyorum ya.
İşte geliyor.
Özel harekat.
Özel harekat.
Biliyorum ben.
İşte geliyor.
Ben, ben bu oyunun piriyim piri. Hey!
Ben Picasso, babam Pikachu. Git baba şuradan. Hmm.
Kızım videoları çok uzun tutmasak bence çok iyi olur. Çünkü yükleyemeyebiliriz ha, haberin olsun. Bence son olsun. Bir daha
Tamam hadi arkadaşlar son olsun.
hadi belki bunu geçersin.
Ama sonraki
Oo, iyi atlattı. Aa, yavaş yaparsan geçersin bu turu.
arkadaşlar yapacağım.
Hey, İnanmıyorum ya.
Burada bitiriyoruz.
Maalesef bu turu geçemedik arkadaşlar. Sizle vedalaşmak zorundayız. Videoları çok uzun tutmak istemiyoruz.
Arkadaşlar sonraki bölümde üçüncü turu geçemedik resmen ya.
Vallahi.
Ve sonraki bölümde üçüncü Üçüncü roundu size sizlerle birlikte oynayacağım.
Bitirelim.
Sizleri çok seviyoruz. Gör Sizleri öpüyoruz.
Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Like at.